Kimse halinden şikayet ne yapmasın? Etmesin. Bunlar bizim neyimiz? Bunlar bizim henüz iyi günlerimiz. Kıyamet yaklaştıkça ne olacak? Azgınlıklar da, sapkınlıklar da artacak. Yani çıplaklık artacak, zina artacak, faiz artacak ve insanlar artık emanete hıyanet edecekler. Daha fazla yalan söyleyecekler. Daha fazla sözlerinde durmayacaklar. Daha az liyakatli insan bulunacak. Peki niye bunlar arta arta devam edecek? Yani Allah Resulü bugünleri anlatırken neden arta arta devam edeceğini söylemiş? Çünkü abiler kıyamet kopacak. Kıyametin kopabilmesi için ne lazım? Belli başlı sebepler lazım. Mesela Lut kavmi neden helak oldu? Tecavüzler, tacizler, eşcinsellikler. Yani ne oldu? Küfürde haddi aştılar ve kıyamet koptu. Ama bu kıyamet nasıl koptu? Bölgesel bir kıyamet koptu. Ve şimdi ne olacak? Bütüncül bir kıyamet kopacak. Bütüncül kıyamet için ne lazım? Nuh Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemdeki azgınlıkların belki 50 kat, 100 katının yaşanması lazım. Ve bunların hepsinin aynı döneme denk gelmesi lazım ki kainat yerle yeksan olabilsin. Yani kıyamet kopabilsin. Çok konuşulacak, çok büyütülecek bir şey yok. Ne olacak? Kıyamet kopacak. Ne yapacağız? Tedbir alacağız ve imanımızı muhafaza edeceğiz. Geldiğimiz, gittiğimiz, oturduğumuz, kalktığımız insanlara dikkat edeceğiz ve imanımızı taze tutacağız. Yani nasıl ki evde bayat ekmek yerken yüzümüzün mimikleri değişiyor ve taze ekmeği arıyoruz ya. Aynen öyle de ekmeğin bayatladığı gibi iman da bayatlayan bir şey. İmanı ne taze tutuyor? İşte böylesi kurumlar imanı taze tutuyor. İmanı ne yapacağız? Sohbetler izleyeceğiz, derslere gideceğiz, geleceğiz, Kur'an-ı Kerim okuyacağız, tefsir okuyacağız, kendimizi geliştireceğiz ve izlediğimize, seyrettiğimize, baktığımıza, işittiğimize dikkat edeceğiz. İmanı taze tutacağız. Başka türlü kıyamet koparken kişinin imanını muhafaza edebilme ihtimali mümkün değil. Yani haberler izleyip lan ne olacak bu geleceğimiz, ekonomi ne olacak, siyaset ne olacak, dünya ne olacak, kötü bir yere gidiyoruz falan. Ya zaten dünya kötü bir yere gitmezse kıyamet kopmayacak. O yüzden dünyanın kötü bir yere gitmesi lazım ki yerle yeksan olsun bu dünya ve ahiret gibi muazzam bir yer yaratılacak olsun.